Evet, Activa dörtlü flaşör yapımı. Hemen başlıyoruz. Nasıl yapılıyor? Önce şu bloğu söküyoruz arkadaşlar. Önce aynaları söküyorsun. Aynalar çıkıyor. Ondan sonra şurada ve şuradaki vidaları söküyoruz. Sonra şuradaki ve sol tarafındaki vidayı söküyoruz. Bu parçayı söktükten sonra arkadaşlar sol fren levyesinin altında bakın burada üç tane yan yana kablo geliyor. üç tane yan yana kablo. Şöyle üç tane kablo düşün. En sağdaki ve en soldakini açıyorsunuz kabloların. Şu herhangi bir elektrik kablosunu buna montaj bağlıyorsunuz, bantlıyorsunuz. Birinci aşama bu. İkinci aşama bir tane aç kapa düğmesi ilave ediyoruz. Bu düğmenin arkasına buradan çektiğimiz kabloyu getirip bağlıyoruz. Montaj işi bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu şu anda kapalı. Normal sinyaller çalışacak. Sola sinyal verdim. Kapattım. Sağa sinyal verdim. Kapattım. Şimdi demin bağladığımız kabloyu anahtarı açınca bak direkt sağa sinyal verir bu sürekli. Sola sinyal verdiğimde de dörtlü yanar. Yani sistemi kandırıyorum. Sola sinyal verdiğimde çektiğim kabloyla iki ışığı beraber yaktırmış oluyorum. Bu kadar basit.